Efendim herkese selamlar. Ben Seyhan Soylu. <laughs> Baktınız ki şeytanla mı muhatap oluyoruz? Ne oluyoruz? Şeytan program mı yapıyor diye. Bu güzel muhteşem maxları yapan bir sanatçıyı ağırlıyorum bugün. Berin Oğuzberk hanımefendi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba.
<laughs> Ne harika, nasıl, ne kadar güzel bunlar. Bunlar çok zor mu yapılıyor Berin Hanım?
Bir iki haftamı alıyor aslına bakarsanız.
Harika ama nasıl güzel, nasıl güzel. Bu benim suratıma küçük mü?
Esnektir. Yarım yaptım özellikle ama daha da büyükleri yapılabilir.
Bu. Böyle hani bir geceye meceye giderken mi yoksa bunlar film için falan mı yapıyorsunuz?
Film için değil aslında konseptli partiler,
<laughs> Öpüyorum hepinizi. Konsept partiler.
evet, konseptli partiler ya da fotoğraf çekimlerinde kullanılabilir.
Müthiş, müthiş klas. Şuna bakabilir miyim? Hayır, öbürüne.
Bu daha yumuşak.
Daha yumuşak değil mi?
Evet. Şöyle tutacağım.
Şöyle alayım efendim.
Ay, buyurun.
Harika. Bu da müthiş. Peki bunlar ne kadar zamanda oluyor? Yani bir günde 10 tane mi 20 tane mi yapıyorsunuz yoksa?
Hayır değil çünkü öncelikle bir resmini, önce bir sketchini çizmem gerekiyor ne yapmak istediğimi. Arkasından kalıbını çıkarmam gerekiyor. Modellemem. Önce çamurla modellemem, arkasından negatifini çıkarmam gerekiyor.
Bakar mısınız şunun şıklığına? Bunlar el, yani tek tek el sanatı.
Hepsi. Evet ve sıvı lateks kullanarak, yani şu an benim kullandığım lateks, evet.
Sıvı lateks. Yani silikon gibi bir şey mi bu?
Sıvı aslında sıvı lastik, başka malzemeler de var kullanılabilecek.
Sonra üzerine boyamalar yapılıyor, kalıplar.
Evet.
Peki kalıp kendiniz bir maskın üzerine mi döküyorsunuz bunu? Ne yapıyorsunuz?
Önce kalıbını yapıp negatifini çıkarıyorum. Alçıyla negatifini aldıktan sonra tekrardan cam,
Şuna da bakabilir miyim lütfen? Şuna bayıldım zaten. O kaptan neydi o?
Davy Jones diye geçiyor şeyde, evet, Karayip korsanlarında.
Ha, Davy Jones. Mesela şuradan şöyle de bakın lütfen. Aha. En çok da bu muydu ne?
Aslında modeller birbirine çok benzer.
Çok benziyor.
Onlar çünkü aynı kalıptan çıkardıklarım. Sadece boynuzları farklı ve de boyamasını farklı yaptım. Ama başka şeylerim de var. Mesela maymun suratı var. Hiç kimsenin tercih etmediği, kimse maymuna benzemek istemiyor çünkü.
Ben çok isterim.
<laughs> Burada maymunumuz var.
<laughs> Çok, çok benzemek isterim yani.
Bu daha küçük ama.
Zaten maymun gibiyim.
<laughs> Estağfurullah. Bu da benim en çok sevdiklerimden çünkü bana Maymunlar Cehennemi'ni hatırlatıyor ama bu daha bir küçük.
Müthiş güzel şeyler ya. Ben kendim de resim yapıyorum Berin Hanım. Heykelle uğraşıyorum. Tabii hobi olarak. Kitap yazıyorum.
Onun için sanata çok yakın olduğumdan dolayı böyle şarkı sözleri, besteler falan da yapıyorum tabii ki. Bayılıyorum yani, sanat bambaşka bir şey. İnsanın yani ne dini, ne mezhebi, ne rengi, ne etnik kimliği, ne ülke, ne bayrağı, evrensel bir şey.
İçinizin içindeki çocuk.
Müthiş güzel bir şey imza atıyorsunuz. Tebrik ederim. Peki bunları ne yapıyorsunuz? Satıyor musunuz siz? İhtiyacı olan böyle filmlere kiraya mı veriyorsunuz? Nasıl? Ne oluyor bunlar?
Aslında şu an daha yeni başladım. Her ne kadar henüz pek kazanamadım ama amacım o.
Para kazanıyor musunuz? Hiç satış yaptınız mı?
<laughs> Bir tane sattım şimdiye kadar.
Bir tane. Peki satmış olduğunuz şeyler kaç para bunlar?
Daha önceden 300 lira istiyordum ama şu anki ekonomik şartlara baktığınızda fiyatlar arttığı için aldığım malzemelerin de, evet, onların fiyatı 500 olacak.
500 lira gibi falan olacak. Ama çok değer. Yani düşün 2-3 gün böyle bir şey. Bunun zaten malzeme olarak da parası 200 lira falan tutuyordur yani şu an 200-300 lira.
Evet, aynen öyle.
Bu her bu
Bakarak söyledim, maliyet hesabımı <laughs> çıkardınız ama hakikaten şu anki değeri 200-250 liraya çıkıyor.
evet 200-250 lira bu şey yapılır.
İster duvara monte, evladiyelik <laughs> yani çünkü
Duvara çok şık monte olabilir. Evladiyelik. Zaten masklar alıyor. Bir şey söyleyeceğim. Bunları bırakın. Dökümleri bunların Montenegro'da falan çoktur biliyorsunuz masklar. Venedik'te falan, Adriyatik'te çok modadır böyle masklar falan satılması.
evet.
Orada bile 100-150 euro yani 1000 liralara falan satılıyor yani.
Şu an zaten hani isim vermek istemiyorum ama hani uluslararası satılan şeylere baktığın zaman web sitelerinde bu tarz şeylerin minimum 1500 ila 3000, her şey olabilir.
Böyle şeyler. Hem de döküm. Baksana bu böyle bir şey de olabilir biliyor musunuz?
3500 liraya kadar yolu var bu tarz maskelerin.
3500 liraya kadar.
Evet, satışları yurt dışında 3500 liraya kadar satışı var. Ama Türkiye'de henüz ben olmayan bir pazarı yaratmaya çalışıyorum belki diye düşünüyorum. Film sektöründe daha çok silikon kullanıyorlar. Bu James Bond'un filmlerinde 007'nin yüzünden çıkardığı maskeler genelde silikonla yapılanlar. Onlar da daha çok kullanılmıyor. Bir iki kere kullandığın zaman atılması gereken bir malzeme ve çok daha pahalı. Bu sıvı lateks ve benim kullandığım işte boyalar ya da daha doğrusu birazcık da geri dönüşüm de yapıyorum. Evdeki ne varsa onları da kullanarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Ben bayıldım.
Mesela bu benim tamamen meditasyon yaptığım bir ürün olup
Bu herhalde bir 15 gününüzü falan almıştır.
evet, yani zaman aldı.
Bu ciddi bir sanat eseri yani.
Şurası bildiğiniz paspas lastiği. Onu ısıtarak şekeri.
Araba lastiği mi bu?
Ya onlardan düz olanlarından evdeki eski bir şapkanın iç kısmını alıp şurasını da birleştirip istediğim tamamen korsan şapkası modeline getirdim.
Bunlar maskeli balolara gidildiğinde mi yoksa insanların eğlencelik olarak da yaptığı sonradan da duvara ulan biz bunu gençliğimizde de yaptık fırlamalık olsun falan gibi böyle eğlencelik bir şey olarak mı? Yoksa bu ben olsam bunları ne yaparım?
İkisi de olabilir. Şu an Türkiye'de olmayan
Kullandıktan sonra bir tahta kutuya bunları koyarım. Tahta kutuya koyarım bunları ve duvarıma asarım.
duvara.
Şu an benim ev zaten tamamen kuru kafa <laughs> falan dolu.
O kadar güzel. Öyle mi? Bunlardan mı devam?
Yani zaten bunları yaptıklarımı eve koyuyorum.
Bunların daha büyüğünü yapıyor musunuz mesela suratın tamamen kaplanınca?
Yeni başladım. Bir tanesi başa geçen yaptım mesela. Hani o da herkes tercih eder mi bilmiyorum ama yine esnek bir malzeme olduğu için kafaya geçirilen, yine söylüyorum ben boynuzları sevdiğim için şöyle 4-5 tane boynuzlu, şuradan gelip aşağıya doğru gelen bir boynuzlu var. Boyuna kadar takılan, hani üstüne kıyafetinize giydiğiniz zaman bile şuranıza kadar bütün boynu da kapatan.
Normalde ne iş yapıyordunuz bu hobiyle uğraşmadan önce? Hobiyi artık profesyonel arenaya geçireceksiniz.
Ben muhasebeci,
Peki ondan önce ne yapıyordunuz?
<laughs> muhasebeciydim ben.
Muhasebe.
Evet.
Yani hesap kitap işini bir anda sanata döktünüz.
Yani muhasebe derken evet doğru söylüyorsunuz. Risk analizi yapıyordum, planlama yapıyordum.
Finans mı? Risk analizi. Şirketlerin mi risk analizini yapıyorsunuz?
Uluslararası bir firmada çalışıyordum uzun bir süre.
Hayır, şirketlerin mi yoksa tamam, tek bir firmanın mı?
23 sene kadar tek bir firmanın. Evet. En sonunda Ar-Ge ile ilgili teşviklerin hesabı gibi biraz böyle vergisel planlamayı.
Ar-Ge, KOBİ'lerin kredi almalarına falan fizibilite raporlarını mı kastediyoruz?
Evet, o tarz evet, şeylerin Ar-Ge, araştırma geliştirme yapan devlet verdiği teşvikler var.
Çalıştım.
Onlardan yararlanmak için belli kriterde olmak gerekiyor.
Devlet ne teşvik veriyor? Maksimum ne kadar veriyor KOBİ'lere? Yurt dışında olanları, yurt dışında artık finanse ediyor galiba bu fuarlara falan katılındığında veyahut da iyi kaliteli projelere de destek veriyor.
KOBİ'yi bilmiyorum. Zaten gelip her sene zaten gelip kontrol ediyorlar. Belli, o bir sene daha devam edip etmemesi konusunda yaptığınız masrafların aşağı yukarı galiba %20'si kadarıydı iade ediliyor. Daha doğrusu vergiden düşülüyor. O tarz bir teşvik imkanı var.
Hem hem de finans olarak da geri dönüşüm olmadan veriyor veya 5 yıl sonra ödemeli falan bu tür krediler veriliyor.
Hem de evet 5 senelik, evet aynen öyle. <laughs> Evet siz fena değilsiniz.
Yani ben, ay ben analizci değilim ama şey böyle merak ediyorum. <laughs> Bu arada saçlarım allak bullak oldu maskeyi takınca. Hepinizi öpüyorum, çok özür diliyorum. Peki yani bu maskları ne zaman başladınız yapmaya?
Ya ben aslında çocukluktan beri zaten hani birazcık sıra dışı olmayı seviyordum. Hamur işiyle oynamak yerine dedim evde kendime protez diş yaptım. Takma dişler falan yapardım. Ondan sonra annem şey verdi, şu çocuklara bakıver dediği zaman o çocukların yüzünü gözünü boyardım. Hani oturup da hadi evcilik oynayalım deyip ben bayağı kuru kafalar, bilmem cadılar bilmem ne yapardım böyle.
Boynuzlar, boynuzlar, bilmem neler, kocaman burunlar, palyaço yapıp vesaire.
<laughs> Sonra evet, bir de bilim kurgu filmlerini de çok seviyorum.
Oyun öyle başladı yani. Kendi çocuğunuz var mı?
Var. 17 yaşında bir tane aslan parçam var benim oğlum.
Allah analı babalı büyüsün. Ya peki anne demiyor mu durmadan maskara takıldın?
Ya yok ilk başta şeydi. Ya oyalan böyle falan gibi kim alacak bunları falan derken sonra anne ya bu çok fena olmuş ya. De çok fena dedi. Evet güzel yani <laughs> falan diyor. Anne bunu arkadaşlarıma da göster herkes bayıldı falan diyor artık. Demek ki bir şeye benzemeye <laughs> başlamış.
Tabii tabii bu çok profesyonel bir iş, bir şeysi var mı canım? Bu ciddi bir sanat yapmışsınız yani.
Ben yanlış anlaşılmasın da biraz işi bilirim yani. Biraz bilirim. Bu ciddi bir el sanatı yani. Bu müthiş.
Balkonumu şeye çevirdim zaten, stüdyo.
Bu da mı? Bu böyle dondura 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 mı gittiğiniz bir şey? Yoksa bir lastiğin üzerine de operasyon?
Yok, direkt önce bir hamur üzerine o modeli çıkarıyorum.
Kalıp.
Sonrasında alçıyla negatifini çıkarıyorum. Sonra içine dökerek bekliyorsunuz belli bir süre ki donsun. Orada da birazcık tabii denemeler oldu. İlk yaptığımda ince kaçtı. Şununki gibi ince olunca o boynuzları kaldırmaz diye düşündüğüm için bu sefer daha farklı ürünlerle daha kalınlaştırma yaptım. Nişastayla falan yani. Bayağı bir diyorum ya, evdeki malzemelerle bir hırdavatçıları birleştirip bir füzyon <laughs> mutfağı gibi oluyor. MacGyver usulü.
Çok şık. Var mı bunları mesela kendi telefonunuza çektiniz mi? Önce kalıbını şöyle yapıyorum bilmem ne diye.
Yaptım. YouTube'a da olur.
Bana atın onları. Ben onları Flash TV'deki Türkiye'nin şımarıklık yapmayayım en çok popüler programına moderatörlüğünü yapıyorum. Bunu kullanacağım. Söz veriyorum size.
Tamam.
Orada kullanacağım bunu. Yani takarak değil yalnızca.
<laughs> Özellikle onunki Tamam.
Sizin o çalışmalarınızın da nasıl olduğunu da bir derleteyim.
Tamam.
Programda kullanmak isterim. Yani çorbada bizim de katkımız olsun isteriz. Çünkü sanata karşı dik durmak bu zamanda, bu sosyoekonomik zorluklarda maalesef ki çok zor. Onun için biz televizyoncular da, iş dünyası da herkes desteklemeli. Çok güzel bir şey yapıyorsunuz. Peki bu sürecin içerisinde almış olduğunuz eğitim nereden de?
5 sene evvel Kulis Makyaj ekibinden eğitim aldım. Umay ve Şenay Korgül özellikle efekt makyaj kısmında hocalığımı yaptılar. Daha sonra da onların abisi Şenol Korgül de plastik makyaj tarafında eğitim verdi. Yaklaşık bir herhalde 6 ay gibi bir eğitim aldım. Sertifikam var. İkisinden hem efekt hem plastik için. Bir gelin makyajı yapmıyorum. Güzelleştirme kısmına almadım o dersi.
Peki mesela bizim programda bir gün sizi davet etsem, suratıma atıyorum yarım saatte bir uygulamayı yapabilir misiniz değişim?
Ne istediğinize bağlı. Tabii ki yaparız. Yaparım.
Bana atın, sizi öyle de ağırlamak isterim. Mesela sohbet ederken sizi o arada uygulayıp çav diye filan yapalım insanları.
<laughs> Tamam, olur.
Keyifli, bizim biraz matrak programımız. Hem haber içinde hem eğlence.
Keyifli olur.
İnsanlar çünkü çok ağlıyor, zırlıyor vesaire. Böyle fazla ajitasyon var. Fazla ajitasyon olunca da insanlar zaten içi kararmış. Ben de insanlara tebessüm hediye etmeye çalışıyorum. Muvaffak da olduk inşallah.
İşin zaten hayatımız şu an zaten yeterince ciddi. Yani gerçekten böyle içindeki çocuğu koruyan insanlara sizin gibi ya da sanatçılar gibi ihtiyacımız var ki hani bu kadar yoğun ve ciddi şeyde bunalmayalım. Gerçekten Ne bileyim oğlumla mesela metroda giderken müzik çaldığı zaman hadi dans edelim diyorum. Anne yapma Allah'ını seversen herkes bize bakıyor diyorum. Baksınlar. Yani biz de mi ölü gibi olalım? Dans ediyoruz. İki kişi bize belki şey diye bakıyor.
Deli diye bakıyor.
Öbürü de ay ne güzel ya falan. Hani biri, bana ne ben umurumda değil ben mutluyum.
Ben yapıyorum onları. Ben de yapıyorum. Yani mesela bir yerde kafama uygun göbekler atıyorum, danslar atıyorum. Önce böyle deli gibi bakıyorlar, sonra diyorlar ki ya tabii, sonra diyorlar ki ya Seyhan Hanım sen ne matrak kadınsın ya.
<laughs> Sonra takip ediyorlar ama değil mi?
Ben çok doğal takılıyorum. Ne arzu ediyorsam onu yapıyorum. Başkaları için yaşamayı çoktan bıraktım. Siz de başkaları için yaşamayı bırakmanız zaten bunlara sirayet etmiş.
Zaten önce başta yargılıyorlar.
Duyguyu veremezsin.
Diyorlar kızım önce üstüne başına kıyafet alsan hani bunlara para harcayacağına. Ondan sonra bir bakıyorum doğum gününde bana fırçalar boyalar gelmeye başlamış. Heh diyorum tamam olmuşlar düzeltmişiz.
Anne babama hediye etmeye başlıyor.
Kardeşlerim de başladılar.
Kızım yoldan çıktın artık bu masklarla kafayı yiyeceğim falan diye mi başladı iş?
Önce <laughs> ya ilk başta tabii herkes şeyi düşünüyor. Yani bunlara yapacağına başka şey mi yapsan? Tabii iyiliğimizi düşündükleri için sonra Allah akıl fikir versin. O devreden sonra da şimdi seninle gurur duyuyorum da duydum.
Instagram adresiniz falan var mı? İnsanlar satın almak isterse size nasıl iletişim kuracak?
<laughs> Var. Var.
Bol bol Instagram adresini lütfen paylaşın ve ben de bugün story'imde paylaşayım.
Teşekkür ederim. Bu arada
Hanımefendiye her türlü destek <laughs> sınırsız olmalı.
esnaf muafiyetim de var. Zaten ilk başladığım şey oydu. Vergi dairesine gidip esnaf muafiyetini de aldım. Hani ürünlerimle gittiğimde onlar da bir tur yapmışlar.
Yani bunu eğer ki standartı oturulursa bu yurt dışında da epey pazarlanacak, yurt dışında da yollanacak. Çok şık, çok profesyonel şey. Ama sosyal medyayı iyi kullanmak lazım. Sosyal medyayı iyi kullandığınız zaman alıcısını sosyal medyanın, yani mesela atıyorum maskla ilgili falan vesaire İngilizce de yazarak, hashtagler açarak hareket ederseniz gitgide Instagram'da ve Twitter'da ve Facebook'ta dikkati çeker.
Hı hı.
Atıyorum Türkiye'de 10 tane satacağınıza yurt dışına bir tane yollamanız, uyduruyorum şuna 150 euroya yollamanız 2 tane 3 tane ürüne bedel oluyor. Çünkü alıcısı, iyi şeylerin alıcısı dünyanın her yerinde aradığında buluyor. Ali Baba'ya falan da koyun bunları.
İşte şu an 3-5 tane olduğu için belki birazcık daha dedim çalışıp birikim yapayım ondan sonra koyarım. Çünkü şeyin stresine de girmek istemiyorum.
Şu an kaç tane var? Toplam bu kadar mı?
Yani iki tane daha maymun, bir tane daha şey var, kuru kafalı. Şu an yapmakta olduğum Joker, bir tane de yarım neydi? Venom var elimde. Yarım dediğim yani yüzüğün yarısını kaparken böyle kalmış gibi bir Venom maskem var. Onun da biraz ebatı küçük olduğu için hani iri suratlara uyacak şeyde değil. Ama o da klas bir şey oldu. Şimdi dediğim gibi Joker'le uğraşıyorum. Birazcık da şeyi dinleyeceğim. Konu komşuyu, arkadaşları güzel bir şeyler yapmaya çalışacağım. Çünkü bir şey de seviyorlar. Kedi suratı, köpek suratı falan ama bana kalsanız yara bere, zombi, yaratıklar benim daha ilgi alanım.
Öyle mi?
Ne kadar çirkin o kadar iyi.
Ne kadar çirkin, o kadar iyi.
<laughs> O kadar iyi.
Slogan o mu yani?
<laughs> Ne bileyim.
Oy canım benim ya, çok. Maymunlar şeyi vardı.
Maymunlar Cehennemi'nden zaten.
Cehenneminden esinlenerek mi bu?
Evet, en sevdiğim filmdi. Eskisi ama hani hoş yenileri de güzel de şimdi daha çok dijital teknoloji kullanılıyor. O zamanki emeği düşünemiyorum bile. Çünkü o maskelerin sette yapılması en az 3-4 saat. Kişi başına yani söylüyorum. 3-4. Zaten o yüzden de film setinde öndekilere bir tek yapılıp arka taraflara bildiğim normal maymun kostümü falan giydirmişler. Yüzüne o yakın tema şeyde gördüğünüz hepsi tek tek protez olarak takılıyor. Tene yapıştırılıyor. 3-4 saat alıyor. Çıkarması da 1-2 saat. Bütün buradaki minik kılları <laughs> söke söke çıkarıyorlar çünkü. Zor işler.
Ha onlar şey değil.
Onlar plastik makyaj.
Bilgisayar animasyonları falan da var.
Eskiler, eskiler, evet.
Eskiler tamamen yani cildi de mahveder yani. O dök, yani cilde uygulanması. Yani bunu alırsınız takarsınız bir şey yok da ama cilde bunun uygulanıp da
Şu, bunlar daha, evet. Onun için kullanılan ürünler biraz daha farklı, daha hassas ciltler için olan daha pahalı malzemelerle yapılıyor. Onun kullanılan lateks daha farklı bir lateks ama yine zor.
ben İsviçre'de biraz önce yeğenim de söyledi ya, İsviçre'ye gittiğimizde bu maskları satan yerler var. Yani el yapımı olarak 500 franga falan veriliyor.
Hı hı.
Yani 5000 liralara falan. Orada
Ben istedim Türkler de hani oradaki insanlarımız da birazcık içindeki çocuklar hani hareketlensin ama yapacağımız şey o.
efendim 500 lira bakın bunlar. Ve her biri bir hafta falan süren. Aslında yani hanımefendi para kazansın diye değil, herkesin evinde olsun, keyifli anlar yaşasın, imzam bir sürü insanın evinde olsun diye. Bunu seriye takarsak günde bir tane biter ama. Profesyonel anlamda biter.
Hani şey evet ne yapmam lazım? Birine başladığım zaman diğerine geçersem falan hani kuruyacak bilmem ne.
Atıyorum 20 taneyi birden başla okururken ona vesaire atıyorum.
Yanıma da bir kişi yardım ederse güzel olur. Şu an 6 metrelik balkonda tek başıma çalışıyorum. Tabii her türlü hırdavat malzemem de mevcut. Öyle ayakkabı tamiri de yapıyorum. Yani malzemelerim <laughs>
Yani bir şey.
Evde her şey var. İşte rivet çakma makinesi varsa eğer ya o başka yerde de kullanıyorsunuz. Ondan sonra ne bileyim bali kullanıyorsam ayakkabı yapıştırılacak. Elimde şeyler de var. Kıskaçlar bilmem ne. Hepsini kullanıyorum. Her yerde kullanılabilir.
Bu kemerleri de mi siz yapıyorsunuz hepsini?
Tabii bir şeyleri tek tek alıyorum. Kayışları bulabiliyorsam tek kayış.
Bunları siz banda geçiriyorsunuz.
Evet.
Ne makinesi deniyor buna?
Köşelere takılan şeyler rivet çakma makinesiyle takılıyor.
Rivet çakma.
Evet.
Şunlar, şunlar.
Öbürü kemer delme makinesiyle deliklerini açıyorum. Gördüğünüz derileri eğer gidersem herhalde Tahtakale'de ucuza bulurum ama ilk başta bildiğiniz o el işi yapan şeylerde çanta sapı olarak satıyorlardı. Çanta sapı olarak aldım. Gittim kemer tokalarını ayrı alıp onları da rivet çakma makinesiyle tekrar takıp uçlarına Yapıyorum.
Ya aslında siz hurdalıkçısınız.
Evet, böyle boş vaktimde bokstan çıktığım zaman Perpa'ya gidip hırdavatçı geziyorum keyifle.
Bunun dışında mesela ben de hırdavatçı gezerim böyle. Yani ilginç ilginç saçma sapan şeyleri alıp onları biriktirmek. Ve mesela benim de hayalim heykeller yapmak, böyle hurdalıklardan bir şeyleri toplayıp heykel yapmak. Bayılıyorum.
Şu an evde tuvalet kağıtlarının o ruloları atılmaz, yumurta kapları atılmaz. Zaten hani her şekilde baktım şunu şöyle yapsam, üst üste koysam boynuz gibi kullanabilirim. İşte bantla bilmem ne yaparsam, birleştirirsem şöyle bir şekil çıkar diye. Bizde pek bir şey atılmamaya başladı zaten. Aldığımız yemeklerin yanına koyulan sos kapları yok.
Yakında çöp ev gibi olmasın.
Belli bir standarta tutuyorum.
Ay bu iş balkonda başlayıp salona, salondan da yatak odasını bavullarla.
20'yi geçince atıyorum onu. <laughs>
<laughs> Aysel abla vardı, Aysel Gürel rahmetli, bilirsiniz.
Allah rahmet eylesin.
Benim komşumdu, 7-8 yıl karşılıklı oturduk. Aysel ablayla, Aysel abla hiçbir şeyini atmazdı. Ne kadar söyleyeyim size biliyor musunuz? Belki 500 değil, 1000 gözlük. Kıyafet 3000 tane falan. Artık üst üste yiyormuş kıyafet. Abla diyorum versene bana diyorum bunları. <laughs>
Belli bir limitim var. 20'yi geçtiği zaman ya da o mekandaki ona ayırdığım köşe dolduysa kalanları attırıyorum. Yenisi orası boşalmaya başlayınca alıyorum. Yapacak başka bir şeyim yok. Üst üste üst üste kullanmayacağım bir şeyi tutmuyorum.
Ama profesyonel anlamda bunu atıyorum 2-3 yardımcıyla çok seri üretim haline getirebilirsiniz.
Hayalim zaten böyle eski bir fabrikadan bozma bir stüdyo. Böyle raflar, bütün kafalar oralarda.
Yüksek tavanlı falan böyle.
Ondan sonra evet, ondan sonra makinelerle.
Resimle aranız nasıl?
Kara kalem hastasıyım. Zaten keşke biraz daha renklerle oynamasaymışım. Orada en büyük sıkıntım. Çünkü şey nasıl diyeyim, kendimi daha geliştirmem gerektiğini düşünüyorum ama kara kalemde gerçekten iyiyimdir. Ama devam etmedim çünkü
Çizimleriniz ne üzerine? İnsan.
at seviyordum. Daha çok at çizerdim. Şimdi kuru kafalar bilmem neler. Bir de ne işte bakıp seçip beğendiklerim <laughs> kusmak için.
İçiniz kararmış ondan kuru kafa çiziyorsunuz. Bak eskiden... Hayır, eskiden de at çizenler biliyorsunuz özgür olmak isteyen, ruhları daralan insanlarmış. Ben çok kendim de resim yaptığımdan biliyorum. Ben de bir ara böyle at vesaire, sonra ben şeye takıldım. İnsan suratına. Böyle genelde kadın suratları, mimikleri falan böyle. Daha sonra ondan da uzaklaştım. Böyle postmodern şeyler çizmeye başladım.
Şu an bir aydınlanma yaşadım. Şu anda yalnız bir yaptığım, biraz evvel bahsettiğim kırmızı bir kafa var demiştim ya üste geçirilen. Ona böyle boynuzlar yaptım. Ondan sonra aşağı doğru inen minik.
Çift boynuz yerine tek boynuz da kullanın.
Yok, onun biraz daha farklıydı. Çünkü şeydi yani bayağı biz 6-7 tane boynuz var. Buradan başlaya şuralara kadar inen.
Kırmızı siyahlı. Baktım dedim bunun adı dedim narsist olsun dedim.
Evet, size ilham geldi.
Ya, şey olarak hani böyle önce bir insan derisi çıkarılmış insan modeli yapmıştım. Sonra çok sade gelince boynuzlar falan takıp taktım. İyice böyle içten çıkan bir canavarımsı bir hal aldı yaptığım maske. Dedim o zaman ben bunun adını narsist koyayım. Gözükmeyen hani içimizden çıkan da bir aydınlanma yaşadım diye düşündüm herhalde geçmişle ilgili de.
Peki ilham nasıl geliyor? Ne yapacağınızla ilgili?
Genelde Pinterest olsun, YouTube olsun, yabancıların yaptığı maskelere daha çok bakıyorum. Bir de bilim kurgu filmlerinde gördüğüm bir şey olduğu zaman
Pinterest'te de ne sanat var ya.
inanılmaz. Bir de DeviantArt diye bir yer var. Zaten DeviantArt'tan Pinterest'e yüklüyorlar.
Bana atın linkini onların.
Olur.
Ben boş kafa dağıtmak için bakıyorum, izliyorum. Böyle hayaller kuruyorum. Biz Business Channel'da beğendiniz değil mi?
Bayıldım.
He, değil mi? Çok süslü.
Beğendim, beğendim.
Benim gibi süslü.
Sizin şeyi gördüm.
Aslında ben normal hayatımda çok sadeyim ama insanların şatafatı sevdiğini biliyorum. Ve insanların çocuksu ruhlarını bildiğim için insanların eğlenmesini istiyorum. Yani çok keyif veriyor. Eğlenin ya, mutlu olun diyorum. Sizin de bunlarla mutlu olmanız çok keyifli bir şey. İyi ki Berin Hanım'ı ağırladım sizi.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok şeref verdiniz.
Olur mu? Ben çok mutlu oldum.
Çok teşekkür ederim. Bana atıyorsunuz görüntülerinizi, o yaparken görüntülerinizi.
Tamam.
Onlardan bir kolaj yaptırayım. Hem de bu programın içerisinde minik kesitler koyarak sizi yayınlamak istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hem sanata hem size destek hem de izleyicilerimize Flash TV'deki Al Sana Haber dedi. Bunu yayınlamak istiyorum. Çok keyifli. Lütfen sanatla ilgili hayatınızda sanata değer verin ve sanata vakit ayırın. Sanatçısız bir toplum yobaz bir zihniyete sahip olur. Onun için böyle değerleri muhafaza edelim. Hanımefendinin de bol bol telefonlarını ve Instagram adreslerini verelim. Şeref verdiniz programa.
Çok teşekkür ederim. Ben gurur duydum. Teşekkür ederim.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere. Sanatsız kalmayın.